Geçtiğimiz yüzyılın en büyük dahilerinden biri, kansere çare bulan adam Doktor Royal Raymond Rife. bin sekiz yüz seksen sekiz doğumlu Doktor Rife, yirminci yüzyılın en büyük dahilerinden biriydi. bin dokuz yüz yirmide kanser tedavisi araştırmalarına başladı ve bin dokuz yüz otuz ikide kanser virüsünü izole etti. Güney Kaliforniya Üniversitesi yıllar önce ölümcül hastalıklar üzerindeki bu elektronik tedavi şeklini değerlendirmek amacıyla bir tıbbi araştırma ekibine sponsorluk yaptı. yüz otuz gün sonra her hasta hiçbir yan etkiye maruz kalmaksızın iyileştirildi. Tarihin belki de en parlak ve kalıcı bilim adamlarından biriydi. Teknolojinin olmadığı bir yerde mikromanipülatör, mikro parçalayıcı ve heterodin ultraviyole mikroskoplar Doktor Rife tarafından geliştirildi. Bilimsel keşifleri dolayısıyla on dört madalya ve Heidelberg Üniversitesi tarafından bir tıbbi dereceyle ödüllendirildi. beş bin altı yüz seksen iki parçadan oluşan evrensel mikroskobu Henry Timken gibi milyonerler tarafından finanse edildi. Bu muhteşem mikroskop sayesinde virüsleri gerçek olarak gören ilk insan oldu. Yaklaşık yirmi bin başarısız girişimin ardından Rife, insan kanser virüsünü izole ederek tanımladı. Doktor Rife bu teknolojiyi zamanın tedavi edilemez hastalıkları üzerinde de kullandı. Kendi ekipmanlarını inşa etti, her birini özenle hassas enerjetik sinyallerle özgül bir biçimde analiz etti. Doktor Rife, hassas radyo ve ışık frekanslarını veya iyileştirici dalga formlarını kullanarak bu ölümcül patojenleri mikroskop altında öldürmeyi başardı. Hastalık yapıcı organizmaların kendilerine ait yüksek derecede özgül elektromanyetik titreşim modellerinin ortaya çıkarılması ile Rife milyonlarcasını spesifik olarak diğer türlere zarar vermeksizin öldürmeyi başardı. Peki bu nasıl olabilir?
Her biyokimyasal bileşen kendi belirgin titreşim modelinde salınıma sahiptir. Bundan dolayı yaşayan her organizma özgül bir elektromanyetik sinyale sahiptir. Bu özgül modeller genetiksel olarak belirlenir ve bu nedenle her tür diğer bir türden farklılık gösterir. Bugünkü Rife cihazları ekranda görünen frekansların harmoniklerini kullanır. Görünen frekansların dalga boyları bu işi yapmak için fazla uzundur. Bu prensip bir cam kadehi kırmak için kullanılan müzik notası ile açıklanabilir. Cam molekülleri zaten o müzik notasının harmoniklerinden biriyle salınıyordur. Yani onunla rezonans halindedirler. Diğer tüm objeler başka bir frekansla salındıklarından sadece cam kadeh parçalanır. Dünyada trilyonlarca farklı rezonans frekansı vardır ve her varlık, her molekül kendi rezonans frekansına sahiptir. Onlarca yıl sonra Rife bu modelleri, özgül frekansları izole etti ve çeşitli şekillerde düzenleyerek mikropları öldürmekte kullandı. Yalnızca bir şarap bardağı özel frekanslarla parçalanabiliyordu. Dolayısıyla Rife'ın frekansları yalnız belirli salınım yani titreşim modelleriyle uyuşan hastalık yapıcı organizmaları hedef alıyordu. Bu nedenle Rife'ın yöntemi hiçbir yan etkisi olmayan ve bilinen antimikrobiyal terapilerden bir tanesidir. Fakat ne yazık ki Rife'ın bilimsel teorileri ve metodları ortodoksin bakış açısı ile çatışma içerisine girdi. Sonradan Amerikan Tıp Derneği Başkanı olan Morris Fishbein bulgularını kendi şirketi lehine kullanmak istedi. Rife bunu reddedince araştırma çalışmaları durduruldu ve Barry Lyons, Kanserin İyileştirilmesi elli Yıllık Örtbas isimli kitabında anlattığı gibi hasır altı edilmeye çalışıldı. beş bin altı yüz seksen iki parçadan oluşan mikroskop yüz bin çap çözünürlük düzeyine ulaşabilmekteydi. Rife'ın icadı bir heterodin ultraviyole mikroskop, bir mikro dağıtıcı ve bir mikromanipülatör içermekteydi. Rife'ın başarılarını en ince ayrıntılarına kadar anladığınız vakit, onun insanlık tarihinin en yetenekli, çok yönlü ve bilimsel mantığa sahip kişisi olduğuna karar vereceksinizdir. bin dokuz yüz yirmide virüsleri gözleyebilen dünyanın ilk mikroskobunu inşa eden Doktor Rife, bin dokuz yüz otuz üçte bunu daha da mükemmel bir hale getirerek olağanüstü komplekslikteki altı bin parçadan oluşan ve objeyi normal ölçütlerinden altmış bin kez büyüten evrensel mikroskobu geliştirdi. Rife bu olağanüstü mikroskopla canlı virüsleri gerçek olarak gözleyebilen ilk insan oldu ve çok yakın zamanlara kadar evrensel mikroskopta canlı virüsleri gözleyebilen tek mikroskoptu. Modern elektron mikroskopları altında incelediği her şeyi öldürmekte, ancak mumyalanmış, başka bileşenlerce üstü kaplanmış, ölü kalıntıları ve enkazı inceleyebilmektedir. Rife'ın mikroskobu ise çevresel değişikliklerle değişen formlarda uyum sağlama, karsinojenlere cevaben kendilerini hızla replike edebilme ve normal hücrelerin tümör hücrelerine dönüşümü gibi virüslerin yaşam etkinliklerini canlı olarak inceleyebiliyordu.
Fakat tıp ve elektronik biliminin hala değişip evrim geçirebildiği bir çağda Rife bunu nasıl başarabilmişti? Kuşkucuları yatıştırmak amacıyla burada birkaç teknik detaya değinmek istiyoruz. Doktor Rife, her mikrop için spesifik olan dar bir spektroskop aralığı kullanarak hassas bir şekilde spektroskopik sinyallerini tanımladı. Daha sonra ele alınacak mikroorganizmalar üzerine kuarts prizma bloğunu yavaşça çevirerek tek dalga boylu ışık odakladı. Belli bir dalga boyu seçildi çünkü moleküller ve dolayısıyla mikroplar sahip oldukları belli ve ayırt edilebilir bir frekansta titreşim özelliğine sahiptirler. Atomlar birleşerek molekül oluşturdukları vakit sahip oldukları moleküler konfigürasyonları spesifik elektromanyetik frekansları yayıp absorbe edebilen belli kovalent enerji bağına sahiptirler. Bir molekül farklı iki enerjik sinyale veya elektromanyetik titreşime sahip olamaz. Tıpkı iki okyanus dalgasının birleşerek şiddetlenmesi gibi rezonans da ışığı yükseltgemektedir. Belli bir rezonans dalga boyunun kullanılmasının bir sonucu olarak kendi spektroskopik rezonans frekansına sahip sinyaller, görünür beyaz ışık içerisinde görünmeyen mikroorganizmaları aniden parlak bir ışık yayarak görünür hale getirmektedir. Doktor Rife böylece görünemeyen mikroorganizmaları doku kültürleri üzerinde aktif olarak izleyebiliyordu. Kimsenin geleneksel mikroskoplarla başaramadığı bu şeyi Rife geliştirdiği bu yöntem ile gözleyebiliyordu. Evrensel mikroskopla yalnızca ultraviyole ışık altında mikroorganizmaların yüzde yetmiş beşinden fazlası görünür hale getirilebiliyordu. Fakat ultraviyole ışık insan görüş frekans aralığının dışında bulunmakta ve gözle görülememektedir. Doktor Rife'ın parlak düşünceleri ona bu sınırlamaları ilk radyo yayınlarındaki kullanımıyla iyi bilinen heterodinlerle aşma imkanı verdi. Mikropların spektral sinyaliyle rezonansı olabilen aynı ultraviyole ışık frekansının iki farklı dalga boyu ile mikropları, genellikle virüs ve bakterileri aydınlattı. Bu iki dalga boyu kaynaştıkları yerde bir girişim oluşturuyorlardı. Doktor Rife bin dokuz yüz otuzlara kadar meslektaşlarının oldukça önünde bir çizgide ilerledi. San Diego'daki Rife'ın laboratuvarına hiçbir şekilde uğramaksızın bu virüs mikroskobunu görmemezlikten gelerek anlayamadılar ve nitekim birçoğu tam olarak bunu yaptı. Tıp bilimi ilerlemesine devam ederse eğer, Royal Rife tarihinin en büyük tıp dehası olarak bir gün kabul edilecektir. bin dokuz yüz yirmide Royal Rife farklı bir tasarımla oluşturduğu dünyanın en güçlü mikroskobunu kullanarak kanser virüsünü tanımladı. Kültüre aldı ve sıçanlara enjekte etti. Bu enjeksiyonlar dört yüz sıçanın her birinde de kanser oluşturdu. Daha sonra elektromanyetik enerji frekansını kullanarak kansere neden olan bu virüsleri enerji alanı içerisinde imha etmeyi başarabildi. Oluşturduğu enerji alanı yayan bir cihaz ile yaklaşık üç metre uzaklıkta oturan hastaların bedenlerindeki kanser virüslerini başarılı bir şekilde yok etti.
bin dokuz yüz otuz dörtte Güney Kaliforniya Üniversitesi Rife'ı on altı ölümcül kanser hastasını San Diego'daki laboratuvarına getirmesi ve klinik incelemeye alması için Özel Tıp Araştırma Komitesi'ne atadı. Doktor ve patologlardan oluşan bir grup hastaları doksan günden daha fazla yaşayıp yaşayamayacaklarını incelemek üzere ona devrettiler. Komite on dört hastanın üç ay içerisinde tamamen iyileştiği sonucuna vardı. Kalan iki hastanın ise ilerleyen dört hafta içerisinde sağlıklarına kavuştuklarını belirledi. Yani Rife teknolojisi kullanılarak yapılan tedavide başarı oranı yüzde yüzdü. otuz bir Kasım bin dokuz yüz otuz birde Doktor Milbank Johnson'ın malikanesinde Bütün Hastalıkların Sonu isimli bir resmi yemek eşliğinde kırk dördüncü en çok saygı duyulan ulusal tıbbi bir makam ile Royal Rife ödüle layık görüldü. Sonrasında ise felaketler birbirini kovaladı. bin dokuz yüz otuz dörtte bir akşam basın toplantısında onun kanser terapisinin sonuçlarını duyuran Güney Kaliforniya Tıp Derneği'nin kurucusu Doktor Milbank Johnson ölümcül bir şekilde zehirlenerek öldürüldü ve raporları kayıplara karıştı. Ayrıca Rife'ın ekipmanlarını Morris Fishbein tarafından ilaç şirketleri adına satın alma girişimleri de başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Rife'ın laboratuvarları kundaklanarak ve sabote edilerek yok edildi. Onun çalışmalarını yedekleyen Doktor Nemesis, araştırma raporlarını yok eden ateşle birlikte gizemli bir şekilde öldürüldü. Benzer bir ateş, Rife'ın araştırmalarını onaylayan Burnet laboratuvarını da yok etti. Doktor Rife'ın yıllar boyunca yaptığı çalışmaların kanıtları, filmler, fotoğraflar ve yazılı belgeler çalındı. Doktor Rife bu belgeleri yeniden oluşturmaya çalışırken bu kez de virüs mikroskopları saldırıya uğradı. Universal mikroskobunun bazı parçaları çalındı. En son olarak da polis Rife'ın elli yıllık araştırmalarından geriye kalanlara bir araştırma bahanesiyle el koydu. İlaç şirketleri tarafından desteklenen tıbbi dergiler ise Rife terapisi üzerine yapılan çalışma sonuçlarını yayınlamayı reddetti. Böylece bir jenerasyon boyunca tıp öğrencileri Rife'ın araştırmaları hakkında hiçbir şey duyamadan mezun oldular. bin dokuz yüz otuz dokuzda Doktor Rife'ı destekleyen bilim adamlarının her biri Doktor Rife'ı terk ederek onunla bir daha görüşmediler. Bu tamamen ilaç şirketlerinin onlar üzerindeki baskılarından kaynaklanıyordu. Baskı sözcüğünü kullanmak onu anlatmak için iyi bir yoldur. Yıllar süren emeklerinin sonuçlarının yok olmasına şahit olan Doktor Rife ise kalan yıllarında kendini alkole verdi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yüksek dozda valyum ve alkol zehirlenmesi nedeniyle yaşamını yitirdi. Dünyada kanser ilacı piyasasının yüzde kırk ikilik kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nin. Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya ve İtalya Avrupa'daki beş büyük kanser ilacı piyasasını elinde tutuyor. Sadece iki bin on iki bin on dört yılları arasında kırk beş yeni kanser ilacı piyasaya sürüldü. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre kanserin dünyaya yıllık maliyeti bir trilyon dolar. Sağlık Bakanlığı'na göre ise Türkiye'ye maliyeti iki nokta üç milyar euro. Türkiye'nin kanser bütçesi Avrupa'daki altıncı büyük bütçeye denk geliyor.